Sayın arkadaşlar, bugün uzman doktor Aybars Günaydın arkadaşımız akut durumlarda e, semptom giderici olarak hipnoz konusunu anlatacak. Vaka örnekleriyle kendi e, deneyimlerini paylaşacak, zenginleştirecek bizi. E, buyurun Aybars Bey, yaklaşık bir saat süremiz var.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle hipnoz serüvenine nasıl başladığımı biraz anlatmak istiyorum. Ben e, tıp fakültesi üçüncü sınıftayken, Gata Tıp Fakültesi mezunuyum ben. Aynı zamanda askeri hekimim. Yatılı olarak okunur askeri tıp fakültesinde. Bir gün üçüncü sınıfın bir döneminde tesadüfen arkadaşlar hipnozdan bahsediyorlardı. Hipnoz yapalım. E, yoklama alındıktan sonra yatakhaneye gidelim. İşte arkadaşımıza hipnoz yapalım tarzında konuşmalar duydum. Kulak kabarttım. Genelde farklı farklı gruplaşmalar oluşur E, bu tür e, yatılı okullarda. Bu da farklı gruptan arkadaşların bir konuşmasıydı. E, fakat e, samimi ilişkilerim sayesinde gruba girerek e, lütfen bana uygular mısınız dedim. Büyük bir cesaret örneği göstererek. Çünkü e, yaklaşık olarak e, bahsettiğim yıllar bin dokuz yüz seksen altı, bundan yirmi sene öncesi. Ve e, gittim, bir seans bana hipnoz uygulandı. E, Tahir hocamızın e, kitaplarında yazdığı o klasik nokta hipnozu, noktayla birlikte yapılan hipnoz uygulandı. E ben e, derdim sadece öğrenmek olduğu için çok fazla konsantre etmedim kendimi özellikle. E, hipnozu yaşamadım ama nasıl yaptıklarını, yol haritasını az çok öğrenmiştim. E, hafta sonu hemen eve gittim. Ankara'da oturduğum için e, ailemizin yanına çıkabiliyordum. Ve hekimlik hayatımda ilk kanımı da annemden almıştım. Ee, anne dedim, hipnoz diye bir şey öğrendim, sana uygulamak istiyorum. Anneler genelde kabul ederler böyle şeyi.
Ve ilk olarak o tecrübeyi annemde uyguladım. Ee, çok şanslı bir insan olduğumu düşünüyorum. Çünkü annem çok hipnotik bir insanmış. Derhal hipnoza girdi. Ve ben e, bodoslama hipnozi yaptım ona. E, hayatını bildiğim için e, annem öğretmendir benim. E, Denizli Öğretmen Okulu'nda okumuştur. Aldım onu Denizli Öğretmen Okulu'ndaki hayatına götürdüm. Hep anlatırdı orada e, monologlar oynadığını. Kendi başına halk oyunları oynadığını. Bir monolog oynamasını istedim. Ses tonu, şekli o zamanki zamana gitti. Yani e, bilmiyorum, bunları yaşayanlar vardır herhalde. Hipnoz uygulayan arkadaşlar çoğunluktadır. E, tam olarak regrese oldu. E, ben e, aşama aşama gittikçe e, olan olayın, tabii ilk defa da gördüğüm için müthişliği karşısında sürekli şaşırdım. Bir yandan da korktum. Gerçi cahilin cüreti çok olur derler. O zaman cahil olduğum için çok cüretkar davranmışım. Şimdi bakıyorum, öğrendikçe insan biraz daha çekinir hale geliyor. Ama ben gene e, sonunda size e, söyleyeceğim. E, yapmaktan hiçbir zaman çekinmemenizi tavsiye edeceğim. Bu şekilde fakülte üçüncü sınıfta yaklaşık yirmi sene önce başlayan hipnoz maceram e, bir hipnoz savaşçısı olarak yirmi senedir devam etti. Özellikle Tıbbi Hipnoz Derneği'nin kurslarını e, aldıktan sonra Sayın Ali Eşref Müezzinoğlu ve Tahir Hocam'la bir araya gelerek onların değerli bilgileriyle tanıştıktan sonra, bilinçli hipnozla tanıştıktan sonra çok daha farklı ufuklar açıldı tabii önümde. E, tıpkı sizlerin olduğu gibi. E, ve bugünlere geldik. E, son dört senedir de profesyonelce yapıyorum. E, ben e, kendimi bir hipnoz savaşçısı olarak tarif etmiştim o zaman. E, Tahir Hocam e, bu lafıma biraz kızdı sanıyorum. Hipnoz savaşçısı olmayın diye her ortamda söyledi. E, ben de başka ne olabilir dedim. Gene sunumumun sonunda birkaç örnek vereceğim. Siz neyi tercih edersiniz? O zaman karar verirsiniz. Şimdi öncelikle hipnoz diyoruz. Hipnoz nedir, ne değildir? Hipnoz, hipnoz, hipnoz. Herkesin kafasında eminim ki hipnozun tarifi vardır. Yani hipnozu bir şekilde tarif ediyoruz. Ben bana gelen e, tüm hastalara hipnoz uygulamadan önce görüşme yapıp onların hipnoz hakkındaki bilgilerini öğreniyorum. Hipnoz için ne düşünüyorsunuz derim. Genellikle aldığım cevap çok büyük bir genel e, popülasyon içinde uyku oluyor. Evet diyorum ben de, hipnozun ne olmadığını, ne olduğunu değil, ne olmadığını çok iyi biliyorsunuz. Hipnoz bir uyku değildir. Hipnoz asla bir uyku değildir. Onlara hipnozun bir uyku hali olmadığını anlatıyorum. Transtayken tamamen uyanık olma ile uyku arasında bir yerlerdeyizdir aslında. Daha derin hipnoza girdikçe uyku haline yaklaşırız. Evet, bu doğrudur. Daha derin hipnoza girdikçe uyku haline daha da yaklaşırız.
Oysa hafif bir hipnoz durumunda uyanıklık haline daha da yakınızdır. Uyku hali dediğimiz bu hal ise tamamen kendinden geçip bilincin kaybolduğu bir hal olmayıp ileri derecede bedenen ve zihnen gevşemiş, rahatlamış, huzurlu bir farkına varma halidir aslında. Evet, hipnoza kısaca uykuyla uyanıklık hali arasında bir farklı bilinç durumu diyebiliriz. Bilinç, dikkatin belli bir noktada odaklanmasını sağlayacak şekilde değiştirilebilir. Hipnoz, çevrenin farkındalığının azaldığı ve dikkatin belli bir noktada toplanabildiği bir bilinç değişikliği durumu olarak tanımlanabilir. Gene hipnoz için kişinin o andaki gerçeğin farkında olmasına rağmen ondan ayrı olduğu hissine sahip olduğu, evet ortamda olduğunu bilir kişi ama sanki ortamda değil gibidir. Böyle bir hisse sahiptir. Yoğun bir fiziksel ve zihinsel rahatlama durumudur da diyebiliriz. Bu da farklı bir tarif hipnoz için. Hipnoz, kişinin çevresel ve zihinsel uyaranlardan belli bir süreliğine uzaklaşarak doğuştan var olan, evet hepimizde var bu aslında, doğuştan var olan telkin alabilme yeteneğimiz. Bunun artırılabildiği tamamen doğal zihinsel bir durumdur aslında. Gerçekten çok doğal bir zihinsel durumdur. Bunu biz e, yaşarız aslında ama hipnoz olduğunu bilmeyiz. Örnek vermemiz gerekirse yol hipnozu. Hepimiz araba kullanırken e, işimizle evimiz arasında yolu çok net bildiğimiz yerlerde bilinçli halden tamamen bilinçaltımıza araba kullanmayı devrederek gideriz. Aynı şöyle olur. Arabayı park edersiniz ya da iş yerinize gidersiniz. Ben buraya nasıl geldim? Hatta esprisi yapılır. Araba yolu biliyor diye. Evet, bilinçli beyniniz çok farklı şeyler düşünürken bilinçaltınız güvenle arabayı kullanmaya devam etmiştir. Otomatikleşmiştir adeta. Bu doğal bir zihinsel e, süreç içinde aslında hipnoz halidir. Gene çok sevdiğiniz bir kitabı okurken ya da filmi seyrederken öylesine içine girer ve dalarsınız ki çevrenizde çocuklarınızın, annenizin, eşinizin sizi çağırmasını bile duymazsınız. Bu da aslında doğal bir hipnoz halidir. Evet, bu tanımlamalardan sonra geniş bir şekilde hastalarıma hipnozu anlatıyorum. Çünkü uyguladığımız yöntem hipnoz. Ve gelen ister danışan deyin, ister hasta deyin, kişiler bu yöntemi mutlaka doğru olarak bilmeleri gerekiyor. Bugünkü en büyük problemlerimizden bir tanesi de zaten kongre boyunca ifade edilmeye çalışıldı çeşitli konuşmacılar tarafından. Hipnozun doğru olarak bilinmemesi. Bu anlamda ben hepimizin böyle bir misyona e, sahip olduğumuza inanıyorum. Bu misyonu üstlenmemiz gerekiyor. Bu bizim görevimiz. Bir tıp insanı olarak, hipnozu bilen ve uygulayan insanlar olarak bunu doğru olarak bu popülasyona öğretmemiz gerekiyor. Çünkü e, gerek görsel gerek yazısı, e, yazılı medyada öylesine farklı e, hipnoz modelleri ve sonuçları çıkartılıyor ki Gene konuşmacılardan o en son Hokkabaz filmiydi galiba, Tuncay Bey mi söylemişti? Ee, birisi bahsetti e, hipnozu çok farklı algılanmasına. Gene Hipnosis diye bir film vardı e, geçen sene e, bir İspanyol e, yapımı. Yani evet, bunların hepsi hipnozu baltalayan şeyler. Biz hipnozu tedavi amaçlı kullanıyoruz. Bizim derdimiz hastayı tedavi etmek. Hastayı tedavi edebilmek için de mutlaka hipnozun doğru olarak bilinmesi gerekiyor. İnsanlar bilmedikleri için korkuyorlar. Korku da biliyoruz ki dirençtir. Esas direncin en büyük sebebi budur. Mayalanmanın önemi buradan geliyor aslında. Bu direnci ortadan kaldırabilmek. Kişi bildiği zaman rahatlıyor. Korkacak bir şey olmadığını fark ediyor. Uykudur deniyor. Uyku değil. Her şeyin farkında olacaksın, bilinçli halde olacaksın. Derdimiz de zaten seni uyutmak değil. Yaptığımız tedavinin bilincinde olmanı sağlamak ki sonrasında da hatırlayıp bu tedaviden faydalanabilesin. İnsanlar o zaman bu bilince eriştirildikten sonra, bu bilgiler verildikten sonra çok rahat bir şekilde hipnozu yaşayabiliyorlar. Problemleri olmuyor o zaman. Hipnoz tıbbın her alanında hem tek başına hem de mevcut tıbbi tedaviye destek anlamında tedavi öncesi ve sonrasında da kullanılan bilimsel bir yöntemdir bu anlamda. Evet, tüm bunları ve hatta daha fazlasını yaparken diyoruz ki hipnoz ne yapar? Bunlardan bahsedildi aslında, daha e, çabuk bir şekilde bahsedeyim kısaca. Semptom baskılar, semptom değiştirir, boşalım, abreaction, katarsis dediğimiz ortamı sağlar, şartlandırır, hayal ettirir, hipnodrama yaptırır, hipnoanaliz yaptırır ve dediğimiz gibi insanın doğuştan getirdiği telkin alabilme yeteneğini arttırır. Hipnozun önemli kullanım alanlarından bir tanesi semptom baskılamadır. Hipnozla semptomları baskılayabiliriz. Bu semptomlar her şey olabilir. Ağrıdan tutun da e, bize gelmesine sebep olan her türlü psikolojik problemler dahil semptom olarak karşımıza çıkar. Yalnız bazı semptomların baskılanması tedavide amaçtır ve tek başına kullanılırken bazen de bu semptom değiştirmeye hazırlık olarak kullanılabilir. Kötü alışkanlıkların, örneğin sigara, alkol ve bunun benzeri alışkanlıkların terk edilmesinde, ağrı kontrolünde ve alerjiler